Asgari ücretin on yedi bin iki lira olarak neticeye ulaşmasıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, çalışanları enflasyona ezdirmeme sözümüze sadık kaldık. Yeni asgari ücretin herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hiç şüphesiz tüm bunlar önemlidir ama yeterli değildir. Devletimizin imkanları arttıkça çok daha fazlasını yapacağımızı milletimiz zaten biliyor, seksen beş milyonu olumsuz etkileyen enflasyonla mücadeleden geri adım atmayacağız, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Sergi Salonu'nda muhtarlar toplantısında bir takım açıklamalarda bulundu. Asgari ücret zamıyla alakalı da konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, zammın önemli olduğunu ancak yeterli olmadığını ifade etti. Erdoğan devletin imkanları artınca daha iyisini yapacaklarının altını çizdi. AÇ GÖZLÜLÜRE yönelik DENETİMLERİMİZ devam ediyor. Çalışanları enflasyona ezdirmediklerini dile getiren Erdoğan, geçtiğimiz yıl ortalama memur maaşını yüzde yüz yirmi dokuz, asgari ücreti ise yüzde yüz yedi oranında, en düşük emekli maaşını yüzde yüz on dört oranında yükselttik. Bayram ikramiyelerini iki katına çıkardık. Tek sefere mahsus beş bin lira ödeme yapıyoruz. Dün açıkladığımız iki bin yirmi dört yılı asgari ücret rakamını da bu tablonun tamamlayıcısı olarak görüyoruz. yüzde kırk dokuz zamla on yedi bin iki liraya çıkan yeni asgari ücretle çalışanları enflasyona ezdirmeme sözümüze bir kez daha sadık kaldık. Yeni asgari ücretin işverenlerimize, çalışanlarımıza ve ailelerine ve aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hiç şüphesiz tüm bunlar önemlidir ama yeterli değildir. Devletimizin imkanları arttıkça çok daha fazlasını yapacağımızı milletimiz zaten biliyor, seksen beş milyonu olumsuz etkileyen enflasyonla mücadeleden geri adım atmayacağız. İvme kaybı daha net görülecektir. Fahiş fiyat artışlarına giden açgözlülere yönelik denetimleri devam ettireceğiz. Milletimizin her bir ferdini refah seviyesini hak ettiği düzeye çıkarana kadar durmadan dinlenmemden çalışacağız, ifadelerini kullandı. Asgari ücret nasıl belirlenir? Türkiye'de asgari ücret, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesi uyarınca, Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından belirlenmektedir. Teamül üzerine Aralık ayında dört defa toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından duyurulan tarihlerde bir araya gelmektedir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun asgari ücretle ilgili otuz dokuzuncu maddesine göre Asgari Ücret Tespit Komisyonu asgari sınırları en geç iki yılda bir belirlemek zorunda. Asgari Ücret Komisyonu, Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından belirlenecek üyelerden birinin başkanlığında toplanmaktadır.
Toplantıda, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çalışma Genel Müdürü veya Yardımcısı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürü veya Yardımcısı, Devlet İstatistik Enstitüsü Ekonomik İstatistikler Dairesi Başkanı veya Yardımcısı, Hazine Müsteşarlığı Temsilcisi, Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığından konuyla ilgili daire başkanı veya yetkilendirdiği bir görevli, bünyesinde en çok işçiyi barındıran en üst emek örgütünün farklı iş kolları için seçeceği beş temsilci ve bünyesinde en çok işvereni bulunduran işveren örgütünün farklı iş kolları için seçeceği beş temsilci olmak üzere toplam on beş üye bulunmaktadır. Bakanlığın çağrısının ardından toplanan komisyon, bu on beş üyenin en az on üyesinin katılmasıyla bir araya gelir. Oylama çoğunluk ilkesine göre yapılırken, iki farklı seçenek için eşit sayıda oy kullanılması halinde komisyon başkanının oy verdiği seçenek kabul edilmektedir. Bu kararın toplanan bilgi ve belgelere dayandırılması zorunluluğu bulunurken, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun belirlediği karar kesindir. Komisyonun kesin kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmektedir. Yayımlandığı ayı takip eden aydan itibaren ise bu rakam tüm çalışanlar için geçerli sayılır.